Senin hatırına C I A'nin elinden aldım. Alırken de en iyi adamlarımdan biri şehit oldu. Şimdi siz minnetinizi böyle mi gösteriyorsunuz?
Kara. Adamına üzüldüm. Başın sağ olsun. Eyvallah. Ama bir iyilik yaptın diye bu sana her istediğini yapma hakkını vermez. Bana bir söz ver. Sözünde duracaksın.
Sana verdiğim söz yüzünden C I A benim oğlumu aldı. Adamın elimi kolumu bağlamasaydı alamazlardı fermanı. Şimdi Polat Alemdar. Ben buna sıkmıyorsam sahibine olan saygımdandır.
Oğlun senin oğlunsa benim de adamım. Onu geri almak benim boynumun borcu. Ama sen bir üslubunu düzelt. Amerikalılar bizi birbirimize düşürmeye çalışıyor.
Senin adamların böyle gafil oldukça bizim birbirimize düşmemiz için Amerikalılara gerek yok.
Gaflet mazur görülebilir. Ama senin buraya gelip belgeleri almaya çalışman hainliktir. Dua et kafana sıkmadım.
Ya bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen benim ofisimi talan etmeye mi geldin?
Polat Alemdar. Adamların zafiyet içindeydi. Birinin emanete sahip olması lazımdı.
Kara, biz emaneti sahiplenmeyiz. Emaneti koruruz. Abdülhey gereğini yapmış. Ama madem ki oğlunu zamanında bana emanet ettin, ben emanetini koruyacağım.
Eyvallah. Ama yirmi dört saatiniz var. Ferman gelmezse ben buraya tekrar geleceğim. Ama bu defa konuşmaya değil ha.
yirmi dört saat sonra ben fermanı almış olacağım. Ama sen sakın buraya gelme. Çünkü benimle böyle konuşmaya devam edersen, bundan sonra ağzından kelimeler yerine dişlerin dökülür.